Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi, yani beş Ekim. Şöyle bir çekim yapalım dedik. Burada e, amacımız şu, satılıklardan bahsedeceğiz. Elimizde çok satılık gayrimenkulümüz var, uygun gayrimenkulümüz var. Biliyorsunuz ki faiz oranları bir tık düştü. iki nokta yetmiş dokuza kadar alabiliyorsunuz. Elimizdeki gayrimenkullerin de çoğu vatandaşa uygun. Vatandaş olmak isteyen yabancı müşterilerimiz de oluyor. Ama şu anda ülkemizde e, biz bazı takım sıkıntılardan dolayı vatandaşlık ücretleri dört yüz bin dolara çıktı. Ve e, şehirler arasında, yani ilçelerde de şöyle bir şey var, ikamet vermeme. O yüzden kiralar biraz pik yaptı. Bu kiraların pik yapması da satılıkları biraz engelledi kiracılardan dolayı. Çok çatışma oldu bununla alakalı. Biz de burada daha çok mülk sahipleri oturan gayrimenkullerimizi yayınlıyoruz. Kiracılarla ilgili olan gayrimenkullerimizi ise yatırımcılara anlatıyoruz. Eğer yatırımcıysanız kiracılı dairelerimiz de var. Kiraları gayet güzel. bir artı birler minimum on beş bin ile yirmi beş bin arası oturan kiracılarımız da var. Boş dairemiz de var. Şimdi satılıklardan ben size kısaca bahsedeyim. Elimizde dört artı bir yalı dairesi. Yani yalı dairesi dediğimiz zaman şu arkadaki görüyorsunuz dört katlılar ve altı katlılar ve ön sıradaki üç katlılar oluyor. Yalı dairelerin içerisinde yüz yetmiş iki metrekare brüte sahip olan, yüz elli metrekare oturuma sahip olan bir yerleşik var. Şimdi burada eşyalı ve eşyasız satılıklarımız da var. Minimum fiyatımız on dört milyon. Yani bugün on dört milyonunuz varsa böyle bir daireye sahip olabiliyorsunuz. Emsal fiyatlar on altı on yedi milyon lira. Onun dışında bundan tabii elimizde üç tane var. Fiyatlar on dört milyondan başlıyor. yirmi yirmi iki milyona kadar elimizde dört artı bir yalı dairelerimiz satılık olan var. Ve bir milyon dolar bazında bahçeli, yani havuzlu dairemiz var. Bunları da görmek isterseniz bizlerle irtibata girebilirsiniz. Elimizde üç oda bir salon satılık, hemen teslim, yüz yetmiş iki metrekare, üçüncü kat, on milyon, emsal fiyatları on bir on bir buçuk milyon. Bunu on milyona vereceğiz efendim. Bunun dışında yine iki artı bir mülk sahibi altı buçuk milyon. Emsal fiyatları altı yedi yüz yedi buçuk arasıdır. Bunu, bunu da neden fiyata veriyoruz? Daire sahibimiz acil bir şekilde başka bir gayrimenkul alacak. Satma nedenimiz altı buçuk milyona budur efendim. Bunun dışında bir artı bir. bir artı bir elimizde minimum dört buçuk, maksimum beş buçuk. İstanbul saraylarından bahsediyorum. Bosporus'ta minimum üç buçuk, maksimum dört. Bu fiyatlara sahip gayrimenkullerimiz elimizde mevcuttur. Evet, onun dışında satılık penthouse'umuz var. Penthouse'umuzda on sekiz milyon lira. Penthouse'umuz normalde iki yüz dokuz ve iki yüz yirmi iki metrekare bazında. Fiyatları yaklaşık on altı ile yirmi arası. Bunları görmek isteyip de bizimle irtibat kurmak isterseniz lütfen Uğur Real Estate YouTube kanalından takip edin ve telefon numaralarımızdan bize ulaşın. İnternet adresimiz yine Uğur Real Estate İstanbul Sarayları Satış Kiralama Ofisi. Hepinizi bekliyoruz efendim. Saygılar, sevgiler, mutlu hafta sonları.